Herkese <laughs> merhabalar. Bugünkü konumuz trend mi değil mi? Yani trend and trash diye bir akım varmış. Soruları söyleyin dedim. Yemin ediyorum bilmiyorum yani. Ee, sizin fikirlerinizi de merak ediyorum ama Dilşan hazırlamış kaç soru? on sekiz soru mu dedin?
on sekiz var.
Hadi bakalım hayırlara vesile. Söyle bak, sor, gönder.
Ben tek tek soracağım. Sizden trend mi trash mi cevabını alacağım.
Okey, tamam.
Bu son zamanlarda trend olan şeyler aslında. Çok uzun tırnak.
Hmm. Trend. Ee, trend. Ama ne biliyor musun? Ee, bu hani moda gibi. Kişi kendine yakıştırıyorsa güzel. Fiziğiyle, ruhuyla örtüşmüyorsa, atıyorum rockçı ceket. Sen çok romantik bir kadınsan ne kadar senin üstüne uymuyorsa o da öyle bir şey. Ama trend.
Renkli saç.
Yani bana göre mi soruyorsun?
Evet. Yani siz
Geçti artık renkli saç ya. Bir tık geçti. Yine bulmuyorum.
güzel buluyor musunuz mesela?
O doğru soru.
Dışarıda terlik.
Nasıl? Yani nasıl?
Hayır, şimdi dışarıda terlik giyme akımı oldu. Hem plastik terlikler var hem bu ak falan.
Ha evet evet. Yakıştırıyorum. Yine tarzına yakınsa çok güzel oluyor. Cool buluyorum yani. Özgüvenli bir erkeğin ruhunda varsa çok yakışır.
Renkli kilotlu çorap.
Kırmızı falan çok az da olsa yakışan var.
Evet.
Hani Serenay falan giyecek. Okey yani. Onlar da giymesin.
File belki.
File olur, file seksi.
Peki son zamanlarda tartışılıyor mesela bu. Erkekte etek.
Hayır. Net. Çok net.
Ferah ferah aslında.
Ferah ferah. Siz giyer miydiniz?
Havadan havada.
Siz giyer miydiniz?
Yazın mı?
Hayatta giymem.
<laughs> Yazın mı diyor.
Ha? Yazın mı? Hüseyin giyecek belli oldu. <laughs>
Ben giymem.
Varsa kullanmadıklarından.
Peki ya mesela böyle bir date'e çıktınız, etekle geldi. <laughs> Olmaz mı?
Türkiye'de mi?
İskoç.
Yani İskoçya'da bile olmaz, sana öyle söyleyeyim yani.
Aslı Hanım'ın yüzü geldi bir an gözümün önüne.
Büyük konuşmayın da sınanmayın.
Peki erkekte oje.
No. Onu da beğenmiyorum.
Hmm. Eşofman altı topuklu.
Çok güzel yakış, yani nasıl bir eşofman altı? No, sen yine de beğenmiyorum. Niye güldün?
Erkekler mi?
Hayır, erkek de mi?
Hayır.
Ha, erkekte mi?
<laughs> Erkekte olunca onu belirtiyorum.
Ha.
İşte bu Rihanna falan yapıyor. Gri eşofman altı ama altına böyle topuklu.
Bazen güzel oluyor. Yani dediğim gibi yine ruhuna ama bana göre güzel değil.
Çok düşük bel jean.
O da değil. Beğenmiyorum. Trash.
Ki geri dönüyormuş onlar ama şu anda öyle bir şey varmış.
Allah.
<laughs> Çatallar.
Ten,
Çatallar ortada.
ten rengi çorap.
Hayatımda giymedim. Moda mı?
Ee, bu tartışılmış sadece.
Yok, beğenmiyorum.
Giyilmeli, giyilmemeli vesaire.
Bence no, çorapla no. Seda Sayan'a yakışıyor bir tek.
Evet, <laughs> çorap kadını. Kapri pantolon.
En sevmediğim erkekte, bak en sevmediğim, özellikle Balkan ülkelerindeki erkeklerin böyle çıkartıp atasım var. Hani no, hiç şansı yok.
Kadında?
Yani onu da çok sevmiyorum da anca hani çok güzel bacağı olacak da bile ince olacak da buradan fırtlamayacak da. Zor.
Erkekte slip mayo.
Bak sınanıyor muyum acaba ya? Olmasa daha iyi. Olmasa daha iyi diyeyim ben. Hani tercih etmem.
Payetli parçalar.
Ay giyerim.
Hmm.
Bazen yani hani böyle payet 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 değil de bir yerde e, kadınız, Türküz falan biraz taş tuş parıltı seviyoruz. Yılbaşına yakışıyor. Şimdi mesela akşam yemeğe gidiyorum, düşünsene. Yemeğe gittim parıltı, yani şu anda bir abes. Ya her şıklık bence yerine göre doğru giyinmek.
Fiyonk detayı. Bu da geri dönmüş.
Çok geliyor, çok geliyor, çok seviyorum.
Evet.
Çok seviyorum, seviyorum.
Evet. <laughs> Orada da var zaten. X large çantalar.
Vallahi onu da seviyorum. Ama yani bir altmış X large çanta kullanınca olmuyor da işte kişiye, yaptığı işe bağlı olarak çok küçük çanta kadını da değilim ama X large, X large yani. Gerçi bana yakışıyor bir tık. Kaldırıyorum.
Vücut zinciri. Bu bikiniyle mayoyla falan.
Aldık. Bilmiyorum, Meksikalardan aldık ama e, tabii ki e, şey yakışan, düşünsene göbeklisin katkı, onu olmuyor tabii de. Şimdi mesela benim belim incedir. İnşallah yakıştırırız yani. Bakacağız. Ama yakışana çok güzel yakışıyor.
Furkan sen beğeniyorsun herhalde.
Hoş.
Göbeğin arasına girince çok hoş oldu.
A- <laughs> Açık topuklu, içine çorap.
İnşallah mikrofon onu duymuştur. No, hayır. Hiç sevmiyorum. Çok.
O da çok moda oldu şimdi. Bayağı giyiliyor defilelerde falan da ama.
Yani hayır, loafer'lardaki bilekteki çorap çok hoş, yani okeyim ona ama no.
Evet.
Ya bana, benim gözüme güzel gelmiyor henüz.
Gece veya kapalı alanda güneş gözlüğü.
Lüzumsuz. Sanki uyuşturucu kullanıyor da hani onu saklıyormuş gibi. Hoşuma gitmiyor. Ama şey artık moda ya, hani turuncu renkli camlar, hani gözünü görebiliyorsam hani bir cool falan olabilir.
Hmm. Son soru. Dudak içi dövme.
Ya kadına da yakışmıyor, erkeğe de ya.
Evet ya.
Ki ben dövmeyi çok severim yani. Hani herkes her yerine yaptırsın da o değil ya. Sevmiyorum onu. Dili de, dil de sevmiyorum.
Hı.
Ondan sonra dudaktan o. Yani Hülya Avşar'a bile ki ben çok beğenirim. Yani olmasa daha iyiydi. Ona yakışıyor ama ondan başka da yapmasın kimse.
Evet, ona yakıştı.
Neyse, çok zor olmadı. <laughs> Böyle çok saçma trendler var ama bence arada hep söylüyorum, Doğan Cüceloğlu'nun bir çok güzel bir sözü var. Bu hayatta kendin olabilmek dünyadaki en zor savaşmış. Ee, onlar öyle yapıyor diye veya böyle yapılmalı diye yaptığımız her şey bizden götürüyor. Senin içinden ne geliyor? Ee, kırmızı topuklu ayakkabının içine beyaz çorap mı giymek geliyor? Bence giy. Bir kural yok. Yeter ki sen o dedi diye, başkası dedi diye yapma. Biz tabii kendimizce böyle ben beğendim, beğenmedim diyorum ama bu doğru mu? Hayır, değil tabii. Sen içinden geldiği gibi. Kurallar, genel kurallar tabii ki dış sınırlar önemli ama onun içinde ne yapacağına kimseye karıştırma. Kendine haksızlık yapmış olursun. Sen kalbinin sesini dinle. Bunu seyredenler, bizim kanalımızı e, abone olanlar bunu çok iyi bilirler. Ben bu konuda çok teşvik ederim e, takipçilerimi. O yüzden kendimiz gibi olduğumuz bir dünyada olmak için savaşa devam bayanlar. Beyler de varsa onlara da selamlar olsun. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın.
E hadi geç.